Merhaba, DeFactoFIT Yoga Eğitmeni Gonca ben. Bugün bütün gün yorulan bedeninin enerjisini yeniden içeriye döndürmek ve zihnini sakinleştirmek için ihtiyacın olan harika bir ders yapacağız. Şimdi ayakta Tadasana dağ duruşuna geç. Ellerini şöyle özgürce bir bırak. Bastığın yeri, matını bir hisset. Kalçan çok geride olmasın. Hemen bir tilt yap, topla. Beline ağırlık binmesin. Gözlerini kapatabilirsin. Ve sakince nefes alıp vermeye başla. Omuzların geriye düşük ve bedenin tamamen rahat olduğundan emin ol. Çenen yere paralel. Başından gökyüzüne uzama hissini bul. Ve bir tüy kadar hafif olan bedenine odaklan. Derin derin nefesler alıp vermeye başla. Aldığın her nefesinde biraz daha sakin, biraz daha yavaş, içeriye akan o enerjiyi hisset. Aldığın her nefesle sakinleşmeye, rahatlamaya başladığını hisset. Aldığın her nefes bir öncekinden daha sakin, daha rahat, daha yavaş. Ve verdiğin nefes, aldığın nefesinden daha uzun olsun lütfen. Burun deliklerinden içeriye giren havayı hisset. Nefes yolundan, nefes borun boyunca bütün bedenine akan havayı hisset. Ve sakince yeniden burun deliklerinden çıkan nefesini hisset. Bir önceki nefesinden her seferinde daha yavaş bir nefes almaya çalış. Ve hadi şimdi iki elini birden göğsünün üzerine koy. Önce göğsünde hisset nefesini. Sakinleşmek için buna ihtiyacın var. Sıkışan göğsün, daralan nefesin iyice açılacak. Sakin ve derin nefesler alıp vermeye devam et.
Her seferinde biraz daha göğsünün açılmasına izin ver. Her seferinde kalbinin genişlediğini ve pozitif enerjilerin dolmaya başladığını hisset. Derin derin nefes alıp vermeye devam et. Tek odağın nefesin olsun. Düşünceler gelebilir. Dikkatin nefesinde olsun. Düşüncelerle ilgilenme. Gelip geçmesine izin ver. Hadi şimdi bir de karın nefesi yapalım. Diyaframı aktif hale getirecek karın nefesin ve seni daha çok gevşetip daha da sakinleştirecek. Aldığın nefesinin nefes yolundan aşağıya karnına ulaştığından emin ol. Ellerinin altındaki inip çıkan hareketi hissetmeye çalış. Diyafram nefesi çok önemli. Akciğerlerinin tam kapasite nefes alabilmesi için diyafram nefesinin daha aktif olmasına özen göster. Seni sakinleştirecek, rahatlatacak bu nefes. Dikkatin burun deliklerinden içeriye giren havayla birlikte bedeninde dönüşen nefes. Dikkatin nefesinde olsun. Düşünceler gelirse onunla ilgilenme lütfen. Şimdi tam yogi nefesiyle devam edelim. Tam yogi nefesini tam hissedebilmek için bir elin aşağıda karnının üzerinde, bir elin de göğsünün üzerinde olsun. Aldığın nefesini önce karnında hisset, aşağıda, karında. Diyaframın aktif ve nefesini devam ettir. Şimdi göğüs bölgene de doldur nefesini. Burası da dolsun havayla. Devam et. Omuzların yukarıya kalkacak kadar köprücük kemiklerinin olduğu bölgeyi de havayla doldur.
Ve şimdi verirken sakince önce göğsünden boşalt, sonra karnından. Devam et. Alırken sakince önce karnın, nefesini almaya devam et. Göğsün havayla dolsun. Köprücük kemiklerin üstü ve omuzların ve burundan ver. Aldığın her nefesin burundan alıp burundan vermeye gayret et. Devam et. Tam yogi nefesi yapıyoruz. Karın, göğüs, köprücük kemiği, omuz başların yükseliyor, kulaklarına doğru yaklaşıyor havayla dolduğu için. Olması gereken bu. Ve aldığın nefesten daha sakin ve derin bir şekilde önce göğsünden bırak nefesini, sonra karnından. Devam et. Al karnından. Kasma kendini. Bu seni rahatlatacak, sakinleştirecek. Çok kasarsan aksine rahatlayacağın yerde strese girersin. Ve önce göğsünden, sonra karnından tamamen boşalt. Devam et. Aldığın nefesle pozitif enerjiler bütün bedenine doluyor. Zihnin sakinleşiyor, bedenin rahatlıyor. Ve verdiğin nefesinle ne kadar toksik enerji varsa seni aşağı çeken hepsi uzaklaşıyor. Bunu fark et. Verdiğin her nefesle ruhun daha da özgür. Şu anda tek sen varsın. Başka hiçbir şeyin, bu andan başka hiçbir şeyin önemi yok.
Sadece bunu düşün ve verdiğin nefesinle seni aşağı çeken her şeyi gönder gitsin. Aldığın nefesinle seni ilerleten, yücelten, onurlandıran ne varsa içeriye yükle ve verdiğin nefesinle seni aşağı çeken, ilerlemeni engelleyen ne varsa gönder gitsin. Hadi birkaç nefes daha. Karında başla. Tam yogi nefesi. Göğüs, köprücük kemikleri doldur. Burun nefesi olmasına gayret göster. Ve verirken aldığın nefesten daha da uzun bir sürede daha sakin, daha yavaş bir şekilde önce göğsünden, sonra karnından ver nefesini ve verirken de ne varsa ruhundan, bedeninden, tüm benliğinden uzaklaştırmak istediğin gönder gitsin. Bunu yap mutlaka. Çok işe yarıyor. Hadi iki nefeste daha. Seni ilerleten, yücelten enerjileri, bütün güzel duyguları yükle ve verirken nefesini seni aşağı çeken ne varsa uzaklaştır. Bütün benliğinden, ruhundan, zihninden, bedeninden hepsini gönder git. Ellerini kalçalarının yanına koy. Birkaç derin nefes al. Değişen enerjini fark et. Ve şimdi daha da çok. Hadi şimdi kocaman bir nefes al ve gökyüzüne doğru uzat kollarını. Çok pozitif enerjilerin bütün bedenine dolmasına izin ver. Kalbin açılıyor, genişliyor ve kalbinde seni sıkan ne varsa verdiğin nefesinle birlikte senden uzaklaşıyor. Aldığın nefesinle kalbine Seni iyileştiren harika enerjiler doluyor. Ve gel şimdi. Ellerini kalpte buluştur. Hadi yavaş yavaş bütün gün yorulan bedenini de rahatlatalım. Aldığın nefesinle sakince sağ tarafa doğru ayaklarının yerini değiştirmeden sadece üst bedenini sanki bir kavanoz kapağı açar gibi gidebildiği son noktaya kadar çevir. Burada nefessiz kalma. Nefes alıp vermeye devam et. Ve gel ortaya. Tekrar kocaman bir nefes al ve sol tarafa doğru çevir bedenini. Kal burada da birkaç nefes. Gel ortaya. Şimdi gel birazcık omurlarını rahatlatalım. Kollarını kaktüs kola getirebilirsin. Derin bir nefes al ve kürek kemiklerini arkada buluştur. Hisset. Rahatlamasına izin ver. Kürek kemiklerini burada rahatsan boynunu da açabilirsin. Ve bunu şu şekilde iki elini namaste yaparak alnına getirip arkada omurlarını birbirinden ayır ve kürek kemiklerinin birbirinden ayrılmasına izin ver. Hadi aldığın nefesinle. Çok basit. Bütün gün masa başında çalıştıysan bu seni anında rahatlatır. Verdiğin nefesinle de elini alnına koyabilirsin. Daha rahat olur. Arkada kürek kemiklerinin birbirlerinden ayrıldığından emin ol. Ve tekrar al nefes. Ver nefes. Bunu gün içerisinde masa başında çalışırken de istediğin kadar yapabilirsin. Arkada kürek kemiklerini buluştur ve şimdi birbirinden ayır. Omurlarının da birbirinden ayrıldığını hisset. Ve gel. Şimdi ellerini arkada buluştur. Arkada ör ellerini bu şekilde. Omuzlarını burada çekmeye devam et. Buradan şöyle göstereyim daha iyi olacak. Dirseklerini yakalayabilirsin. Masa başında çalışıyorsan bu da sana iyi gelir. Omuzlar geride.
Ve şimdi tekrar ellerini arkada ör ve bedenini yere paralel bir şekilde, başın diz hizasında, omuzlarını rahatlat ve gel şimdi. Şimdi gel. Sağ elini dizine doğru yaklaştırırken sol kolunu gökyüzüne doğru kaldır. Ve buradan sağ tarafa doğru sağ dizini hafifçe bükebilirsin. Evet, sağ tarafa doğru uzat kolunu, esnesin bedenin. Sol tarafından esnesin. Ve bakışlarını gökyüzüne kaldır. Gökyüzünden sana pozitif enerjiler yağıyor şu anda. Hisset. Değişen enerjini hisset. Pratiğin başındaki o yorgun, bitkin senden eser kalmadı. Bunu fark et. Ve gel şimdi. Bir nefes al ve sol elin sol ayağına doğru uzarken sol dizini biraz kır ve sağ elin gökyüzüne uzanıp başının üstünden geçerken bakışların gökyüzünde. Bedenin açılmasına izin ver. Ve açılan yerlere şu anda gökyüzünden pozitif enerjiler yükleniyor. Bunu hisset. Ve gel şimdi. Nefes odaklı, nefesine odaklan. Değişen enerjini fark et. Biraz önceki senden eser kalmadı. Ve tekrar ellerini gökyüzüne doğru uzat. Uzanabildiğin son noktaya kadar uzan. Kalbini aç ve geriye doğru. Gidebildiğin son noktayı hisset. Harikasın. Birkaç nefes daha kal. Değişen enerjin ve yepyeni bir sen. Hisset bunu. Ellerini kalçalarının yanına bırak. Ve şimdi hadi birkaç tane sayarak nefes öğreteceğim sana. Gün içerisinde bunu iş yerinde sıkıştığın zaman, içim daralıyor dediğin zaman yapabilirsin.
Biraz önceki gibi tam yogi nefesi yapabilirsin ama bunu sayarak yap lütfen. Hadi al nefesini. bir, iki, üç, dört. Şimdi tut nefesini. Sayacağım. İçeride tut. Ben tutamıyorum saydığım için aynı zamanda. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve şimdi sakince ver hadi. Unutma, burundan alıp burundan veriyoruz. Önce göğsünden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar al nefes. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve ver nefesi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu öğrettiğim nefesi gün içerisinde istediğin tekrarda yapıp sakinleşebilirsin. Şifa olsun.